Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün patateslerimi kazmaya başladım arkadaşlar böyle. Bu patatesleri, kullandığım patateslerin baş taraflarını kesmiştim böyle. Değerlendirdim. Bak bu kadar patatesim oldu. Şimdi kazıyorum böyle. Böyle kazacağım. Aa, maşallah. Şöyle atalım. Arkadaşlar bunları ben böyle çiçeklerin içine attım. Böyle olmuşlar. Allah bereket versin. Ne olursa. Böyle kafalarını kestim. Çıkacak olanları. Bu şekil böyle arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Diktiğim patates bu benim. Çürük. Yani yarım tarafını diktim. Yarım tarafını da attım. Çok güzel patates değildim. Onun için böyle değerlendirdim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Çiçeklerin arasında böyle patatesler oldu arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Maşallah. Şuna baksanıza. Şöyle patatesler. Bak. Böyle çok kaldı mı böyle böcekler yiyor bunlar işte, hep atılacak. Çok koymayacaksın. Zamanı geldi mi hemen kalacaksın. Bunun zamanı geçmiş. Kazma zamanı geçmiş. Ben evin önünde hem yeşillik gibi diye diktim bunu. Şöyle hani çiçeklerin arasına. Ama bak hep şey yemiş. Dana burnu olur büyüttene. O yemiş hep. Onun için şey, bunları almam lazım böyle. Şöyle alacağım. Şekil. Maşallah bayağı olmuş yine. Baksana. Şimdi şurayı kazacağız. Elle kazıyorum şeyle. Öylesine üstüne toprak atmıştım ben bunları. Böyle bu çiçeklerin arasında olsunlar diye. Şöyle Allah bereket versin. Gene de bir gün kahvaltıda kalkıtma yaparız arkadaşlar. Böyle yani. Şekil. Şöyle bak, olan yeri güzel, olmayan yerinde yok arkadaşlar. Yine olmuş, hepsinden ikişer üçer tane olmuş. Güzel olmuş yani. Şöyle. Şöyle şunu görüyor musunuz? Şöyle. Şekil ne kadar güzel. Şuna bak. Şöyle.
Seviyorum ben böyle arkadaşlar. Uğraşmayı seviyorum herhalde. Böyle eleyeceğiz bunu bir de şöyle. Tertemiz olacak. Hacı patateslerimiz olmuş. Bak bunlar atılacak. Bunları böyle dana burnu dedikleri böcek var bir tane. O yediği için bunlar arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz değil mi? Maşallah bayağı çok olmuş. Şimdi şurayı da kazalım. Bak, çiçeklerin arasına diktim zaten hep. Şimdi çiçekler kaldı yerinde. Patatesleri alıyoruz. Bakın naneler var, çiçekler var. Şimdi şuraya atmıştım böyle. Bunu böyle yolacağım. Şöyle. Allah ne verdiyse böyle. İşte bu şekilde. Ama erken ekilse çok olacakmış. Ama ben bunları geç ektim. Onun için Allah bereket versin. Gene de çok oldu arkadaşlar. Böyle bunları böyle hiç elle yıkadın mı, yağın içine attın mı sabahleyin çok güzel olur kahvaltıda. Böyle arkadaşlar. Şekil. Öyle hacı. Bir kasa şeyimiz oldu be. Bir kasa. Şuna bak. Şuna baksana. Allah bereket versin. Bu kadar oldu ya. Soğanları gömmüştüm oraya. Soğanlar çıkacak bir de. Bu kadar işte arkadaşlar. Şimdi bir de eleyelim bunu şöyle. Bu kadar patatesimiz oldu, iyi mi? Baksana bir. Şimdi burayı böyle belli şey yapacağım. Buraya başka bir şey dikeceğim. Başka bir şey dikebilirim buraya. Ne dikeriz bilmiyorum ama buraya. Arkadaşlar şöyle şuradan, şöyle bak çiçeklerin arasından şöyle, burası hep çiçek şuraya kadar. Şöyle görüyorsunuz. Burada patatesler varmış, onları alalım. Aa, bunları gördün mü patatesler? Ama yeşereni güzel değil. Yeşeren açık kaldığı için yeşil oluyor. Onun için şimdi böyle orada da var patates, onları da alalım. Şöyle sulayalım yerini. Buranın yerine ne dikeceğim bilmiyorum artık. Bir şeyler dikmem lazım buraya böyle. Burada naneler var, her şey var. Oh. Şöyle şunu da atalım. Şöyle. Şuradan şu çıktı ya. Şunu şöyle yapalım. Buradan bu sulansın artık. Bu şekil. Buraya da şimdi burayı da temizledim böyle. Enginarları sıcak nasıl yapıyor görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar çok sıcak var ki. O kadar çok. Çok aşırı sıcak var.
Şöyle bak, şunu da göstereyim. Mersin'im de böyle oldu arkadaşlar. Şöyle bu yenen Mersin akıllı aşı Mersin'i. Böyle arkadaşlar. Mersin'imine bir poz vereyim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Mersin'i bu şekil. Şuna baksana. Şöyle Mersin'le beraber Mersinlerin arasında böyle arkadaşlar. Şimdi şöyle seraya doğru gidelim. Tavuklarım yayılıyor tabii böyle organik bahçede. Domateslerim de böyle oluyor artık. Ama şöyle çiçek atıyor bak şu şekil. Çiçeklerini atıyorlar. Böyle bu domatesler de böyle arkadaşlar. Bunun içine gireceğim şimdi. Bunları buday, budayacağım. Böyle makasla keseceğim şunları. Böyle arkadaşlar domateslerim böyle ol, olmaya başladılar yani çok güzel maşallah içi. Şöyle çok göstermek de istemiyorum da. Bu şekil domateslerim böyle. Şöyle domateslerim şöyle gösterebilirim size. Eğirmeye başladılar. üç dört tane aldık. Böyle domateslerim arkadaşlar. Allah'ın izniyle eğirmeye de başladılar. Şimdi şey yapacağım. Şurada tohumlarım var. O tohumlarımı alacağım. Bu şekil böyle arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. Hacı. Hacı. Böyle patateslerimi de gazdım böyle arkadaşlar. Bu şekil.
Bak ben neler yapıyorum bak.
Bak ne yapıyorsun sen?
Ben hortumlara arasına da yapıyorum.
Ha. Ek. Ek yapıyorsun yani.
Hmm.
Değil mi? Dur ben bir seraya girip çıkayım. Böyle arkadaşlar. Domateslerim. Organik. Eski zamanın anne domatesi bunlar. Anne domatesinin adı neydi hacı? Unuttum yine ya.
He?
Anne domatesinin adı neydi? Organik anne domatesinin adı neydi? Ha? Genetiği oynanmadık domates tohumu. Bunlar arkadaş. Siz söyleyin, siz bilin. Çünkü ben neden böyleyim bilmiyorum. Şöyle gidelim şimdi arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Domatesler bakın. Harım gibi eğermeye başlamışlar arkadaşlar. Bu şekilde domateslerimiz. Böyle. Her çeşit domatesim var arkadaşlar. Bu şekil. Maşallah. Böyle arkadaşlar işte şunlar şöyle erdiler. Erenler var. Ayrı bir cins. Bunlar tabii bunlar aklıma gelmedi. Organik domates. Eski zaman anne domatesi. Hiç genleri oynanmayan domates bunlar arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi?
Maşallah şuraya bak. Bu şekil. Arkadaşlar böyle bizim bahçede bu şekil. Hacı domatesler çok susamış, su istiyorlar. Şöyle görüyorsun.
Domates salatalık topladı yer var
Salatalık toplayacağım da. Domates almayacağım ya, domates var. Domatesimiz var evde. Bunlar çok susamış. Su istiyor bunlar. Şunu görüyorsunuz mu arkadaş? Ben bunları şey yaptım ya, ipinden kopardım. Çünkü o kadar çok şey ki. Şöyle şuraya değdi ya, şuraya değdiği için güneş yakıyor bunlar. Domates olmuyor. Bu sene çok sıcak, aşırı sıcak üç dört günden beri. Onun için baksana arkadaşlar, şuraya bak. Göbeğe mühreli domates bunlar böyle arkadaşlar. Bu şekil. Görüyorsunuz değil mi? Allah'ıma. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Böyle sizi seramı gösterdim bugün. Bugün seramın içindeyim çünkü. Şöyle işlerimi bitirdim. Bu şekil arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Böyle bunları yıktım, böyle şey olmaz. Şimdi şu marul tohumlarını alacağım burada. Arkadaşlar böyle işte. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Ay, nasıl geldim ya? Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.